İstatistikler, 2022 yılında Avrupa Birliği'nde her 4 çocuktan birinin yoksulluk ve sosyal dışlanma riskiyle karşı karşıya olduğunu ortaya koyuyor. Avrupa Birliği'nin İstatistik Kurumu Eurostat'ın açıkladığı verilere göre, söz konusu tehdit altındaki çocukların oranı bir önceki yıla kıyasla 0,3 puan artarak %24,7'ye yükseldi. Bu oran, Avrupa Birliği ülkelerinde yoksulluk ve sosyal dışlanma riskiyle karşı karşıya olan toplam çocuk sayısının yaklaşık 20 milyon olduğuna işaret ediyor. Ülke bazında en yüksek oran %41,5 ile Romanya'da kaydedilirken, %33,9 ile Bulgaristan ve %32,2 ile İspanya'da AB ortalamasının bir hayli üstünde kaldı. Yoksulluk ve sosyal dışlanma riskinin en düşük olduğu ülke ise %10,3 ile Slovenya oldu. Bu oran Çekya'da %13,4, Danimarka'da ise %13,8 olarak tespit edildi. Almanya'nın %24 ile AB ortalamasına yaklaştığı görüldü, ancak Almanya, nüfusunun büyüklüğü nedeniyle yoksulluk ve sosyal dışlanma tehdidi altındaki çocuk sayısı bakımından Fransa haricindeki diğer tüm AB ülkelerini geride bıraktı. Almanya'da bu risk altındaki çocuk sayısı 3,5 milyonu bulurken Fransa'da 3,7 milyonu aştı. Bir ülkedeki ortalama gelirin %60'ı kadar ya da %60'ının altında geliri bulunan kişiler, yoksulluk tehdidi altında kabul ediliyor. İstatistikçiler, sosyal dışlanma içinse hane halkının yeterli ısınma, tatile çıkma veya otomobil sahibi olma gibi belli ihtiyaçları karşılayacak maddi gücü olmaması koşulunu göz önünde bulunduruyor.